Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir siteyle tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar sitemizin adı Dark Investor. Bu sitede e, yatırımsız şekilde e, çekim mevcutmuş, bilginiz olsun. E, bu sitede minimum yatırım on dolar, minimum çekim ise on dolar. Siteye üye olduğunuzda beş dolar e, bonus vermekte. Videomun açıklama kısmında verdiğim linkten siteye üye olmak isterseniz burada görüldüğü gibi başında sıfır olmadan cep telefon numarası, şifre, şifreyi tekrar giriyorsunuz. Davet kodu otomatik olarak çıkacaktır. Bu arada davet kodu e, zorunlu değilmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde siteye kayıt olmuş olacaksınız. Arkadaşlar siteye giriş yaptığımızda ise böyle bir sayfa e, bizleri karşılamakta. Öncelikle altını çizmek istiyorum. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Sonuçta bu da fon sistemlerden bir tanesi. E, hepimiz biliyoruz ki her gün bir site çıkıyor, her gün bir site patlıyor arkadaşlar. Bu tarz sistemlere erken giren her zaman kazanır, geç giren her zaman kaybeder. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, yatırım yap, yatırımların bakiye yükle, para çek, davet et, profil, ayarlar, çıkış, Telegram grup, canlı destek e, kısmı bulunmakta. Bu sitede şu şekilde yatırımsız e, şekilde çekim yapmak mevcut arkadaşlar. E, sizler bu siteye arkadaşlarınızı davet ederseniz, arkadaşlarınız yatırım yaparsa siz de onlardan e, bonus kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde yatırımsız şekilde e, bakiyeniz on dolara ulaştığında çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada yatırımlı kısımlara geçiyorum. E, yatırımlı kısımlarda şöyle. Arkadaşlar e, gerçekten az kazandıran bir site. Ne kadar e, uzun gider kesinlikle bilmiyoruz. Burada görüldüğü gibi yatırım fiyatı on dolar. E, altmış gün ana paranızı içeri kilitliyormuş. Günlük kazancı sıfır nokta dört. Hemen aşağısında ise e, görüldüğü gibi yatırım fiyatı yirmi beş dolar. Yine altmış gün ana paranızı içeri kilitliyor. Günlük kazancı ise bir dolar. Bu şekilde e, yatırımlı kısımlar aşağı kadar gitmekte arkadaşlar. E, dediğim gibi e, az kazandıran bir site. Bakın arkadaşlar burada yatırım fiyatı yüz elli dolar. E, günlük kazancı ise altı nokta sekiz. Yani bu şekilde e, kazanç döngüsü bulunmakta. Hemen buradan tekrar ana sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada e, sitenin bana verdiği mevcut bakiye üstte gözükmekte arkadaşlar. Görüldüğü gibi beş dolar. Burada bakiye yükleme, para çekme, davet et, e, profil, ayarlar, çıkış yapma kısmı, Telegram, canlı destek e, kısmı bulunmakta. Altta ise duyurular. Bakın burada ne demiş? Site dışında hiçbir yerden ödeme almıyoruz. Lütfen dikkatli olun e, demiş arkadaşlar.
Bakiye yükleme kısmına geçtim ise arkadaşlar bakın burada minimum tutar, e, yatırım tutarı on dolar. U S D T R C yirmi adresini kopyalayıp e, bu şekilde buraya e, yatırım e, yapılıyor arkadaşlar. Yükleme işlemi ortalama on beş dakika içerisinde sonuçlanır diyor. Herhangi bir sorun yaşıyorsanız canlı destek ile iletişime geçebilirsiniz diyor. E, bu minimum e, yatırım tutarını ya şey yaptıktan sonra arkadaşlar bakın burada onayla diyor. Bu şekilde e, siteye yatırım gerçekleşmiş olacak. Para çekme kısmına gelinirse arkadaşlar bakın burada e, isim soyisim, U S D T R C yirmi adresi, e, adresi tekrar giriyorsunuz bu şekilde güncelle diyorsunuz. Güncelledikten sonra bu siteye yatırım veya çekim yapabilirsiniz. Davet kısmına gelindiğinde ise e, arkadaşlar bakın aşağıdaki bağlantı adresini kopyalayarak arkadaşlarınızı bu siteye davet edebilirsiniz. Yani şu şekilde kopyala diyorsunuz arkadaşlar. E, şu şekilde zannedersem. Bu şekilde arkadaşlar kopyalayıp e, yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlarınızı bu siteye davet edebilirsiniz. Seviye bir, seviye iki, seviye üç kısımları gözükmekte. Bakın arkadaşlar seviye bir üyelerinizin bakiye yükleme işlemlerinden yüzde on. İkinci seviye e, üyelerine bakiye yükleme işlemlerinden yüzde dört. Üçüncü seviyede ise yüzde ikiymiş arkadaşlar. Ek yatırım bonusları, ek yatırım bonusları tekrardan e, bu şekilde e, burada gözükmekte. E, bizler ne demiştik? Bu sitede e, minimum yatırım on dolar, minimum çekim on dolar. Siteye üye olduğunuzda beş dolar e, bonus vermekteydi. Artı e, yatırımsız şekilde çekim de mevcut arkadaşlar. Bu şekilde mevcut. Bakın e, üyeleriniz yatırım yaparsa bu bonusları e, on dolara ulaştığı zaman arkadaşlar sizler bu siteden yatırımsız şekilde çekim sağlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen Telegram grubunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar ben burada yazdım. E, bu site ne zaman çıktı? Yatırımsız çekim mevcut mu? Hemen e, altta görüldüğü gibi e, bana cevap vermişler. Bugün saat e, on ikide açılmış arkadaşlar. Yatırımsız şekilde çekim mevcut. Bakiyeniz on dolara ulaştığında çekebilirsiniz diyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, yani bu sitede yatırımsız şekilde e, çekim varmış. Bilginiz olsun. Site bu şekilde e, minimum yatırım on, minimum çekim on. Siteye üye olduğunuzda beş dolar bonus vermekte. E, üye davet ederek arkadaşlar e, sitedeki beş dolarla beraber bakiyeniz on dolara ulaştığında yatırımsız şekilde e, çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim.